Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün size 3 adımda nasıl takipçi hilesi yaparsınız, takipçi satın alırsınız bunu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Instagram hesabım burada açık. 3 adımda takipçi alımı. Birinci adım, sosyaldoz.com adlı siteye girin ve kayıt olun. İkinci adım, buradan sipariş vermek istediğiniz yeri seçin ve siparişinizi şuradaki kullanıcı adınızı yapıştırarak bekleyin. Boşluk olmasın. Açıklamayı okumayı unutmayın arkadaşlar. Artık söylememe gerek yok. Üçüncü adımda buraya arkadaşlar yazın miktarınızı ve sipariş vere basın. Bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. 3 adımda takipçi hilesi. Artık sadece beklemek var. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Zaten çok hızlı bir site. Hemen yeniliyorum. Ve gördüğünüz gibi takipçilerimiz geliyor arkadaşlar. Sadece bekleyeceğiz. Bize şu an düşen bu. Ve gördüğünüz gibi takipçilerimiz geldi. Ve 3 adımda takipçi hilesi işte bu kadar basit arkadaşlar. Bu videoların devamını istiyorsanız, bu tarz hilelerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.